Arkadaşlar merhabalar. Maltepe'deki etkinlik alanındaki memleket günlerine bu sefer de Bingöl günleriyle devam ediyoruz. Buyurun bakalım. İyi seyirler. Arkadaşlar merhabalar. Bugün de Maltepe etkinlik alanında Bingöller Günü için geldim. Fakat hava birazdan göreceksiniz biraz kapalı. Yağmur da yağdı. Maalesef ki sahneyi indirmişler. Herhangi bir etkinlik yok sahnede. Ama yiyecek içecek kısmıyla kültür kısmı açık. Şimdi orayı gezeceğiz. Bakalım. Umarım güzel, keyifli bazı görüntüler alırız. İyi seyirler. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Şansınıza yağmur var.
Murat kardeşimiz de var. Sen de mi Bingöl'den?
Yok, ben Urfalıyım abi. Ben avukatım, öyle yardım etmeye geldim.
Urfalıyısın. Oo, benim Urfa'da akrabalar var.
Ankara'da avukatlık yapıyorum. Ben Bingöllüyüm abi.
Senin isim neydi?
Kendim üreticiyim. Burada polenimiz var, süzme balımız var. Karakovan ve düz petek balımız. Şurada sır pekmezimiz var. Türkiye'nin hiçbir yerinde üretilmez. Sadece Bingöl'de üretilir.
Hangisi o pekmez?
Şu siyah görüntüsü olan.
Ne pekmezi bu?
Bu sır pekmezi. Şu bal sağımı yapılırken şurada şu üstündeki tarakla alınıyor. Bundan yapılmış bir süzme, pekmez.
Pekmezi.
Evet.
Tamamı baldır, orijinal baldır abi.
Pekmez baldan yapılıyor yani.
Siyah bal. Tabii.
Yani baldan demeyeyim de balın şu sır kısmından yapılıyor.
Petekten yapılıyor.
Sırtından yapılıyor. Petekten.
Orijinal diyen orijinali budur abi.
Bu Gülistan ne anlama geliyordu? Sizin aynı zamanda markanız.
Gülistan. Evet, bizim Zazaca'da vıl çiçek demek. Çiçek bahçesi anlamına geliyor. Gülistan gibi. Velistan. İnşallah.
Siz Bingöl'den geldiniz.
Evet, Bingöl'den geldik. Ben Bingöl'de çalışıyorum. Arıcılık yapıyoruz. Ata mesleğimiz. Normalde kardeşimle birlikte yapıyorduk. Kendisi eşinin özel durumdan dolayı gelemedi.
Bingöl'ün neresindesiniz?
Biz Ilıcalar tarafındanız.
Yolcular tarafı.
Törek denir Zazaki isminde.
Bu ballar, bu ne balı? Çiçek balı bunlar.
Geven, diken ve kekik ağırlıklı çiçek balımız. Bizde çiçek balı olur sadece. Çünkü bizde çam veyahut da kestane olmadığı için çiçek balı üretiyoruz.
Bunlar karakovan mı?
Şöyle ilginç bir şey göstereyim size efendim. Bu balımız yaban balı. Mağaralardan ve ağaç kovuklardan çıkardığımız çok özel bir bal.
He işte esas bal bu. He.
Evet. Esas bal ama çok az üretiliyor. Yani üretilmiyor bu aslında. Çok az bulunabilen bir bal. Fiyatı da yüksek geliyor insanlara.
Siz mağaraları biliyorsunuz tabii. Oradan gidip alıyorsunuz.
<laughs> Yani dağlar mağaralar bizden sorulur.
He? Mağaralar. <laughs>
Ben zaten kamp yapıyorum sürekli.
Öyle mi?
Tabii arıcıyım, kamp yapıyorum. Evet.
Ha, dur, seninle ortak yönlerimiz çok var.
İnşallah.
Bu bal esas karakovan balı bu yani.
Evet. Bizimki de karakovan. Sıkıntı yok elhamdülillah.
Peki sizin karakovanlarda
Ama bu dağda, mağarada arının kendi doğal yaşamı içerisinde, yani insanın ancak arayıp bularak çıkarabildiği bir bal. Bir kovan yok misal. Kovanın içinde diyelim çivi olur. Bu balın kalitesini etkiler. Ama bunda o da yok. Tamamen ağaç kovanı.
peki bunu yapan arılar yabani arı mı? Nasıl arı?
Hayır, yine bal arısı ama kendi doğal ortamlarında yaşıyor. Kovanda değil de. Şimdi Allah Azze ve Celle şöyle emrediyor arıya. Nahl suresi 69'da. Ağaç kovuklarında, mağaralarda ve insanların sizin için yaptıkları evlerde işte bal üretin. Hani vadileri, dağları gezerek, çiçekleri gezerek balları burada üretin. Onun için mağaralar, ağaç kovukları ve bizim yaptığımız kovanlar oluyor. Bu bizim yaptığımız kovanların balı değil. Dağda, mağaralardan ve ağaç kovuklarından. Genelde ağaç, yaşlı, büyük ağaçlar.
Bu bal ne kadar? Petek bal.
1300 liraya veriyoruz bunu. Bulunması zor bir bal. Aslında bizim karakovandan çok bir farkı yok. Biz de şekersiz üretiyoruz. Doğal üretmeye çalışıyoruz elhamdülillah. Ama bunda az bir tespit, yani bulunma olduğu için değeri çok yüksek. Arz talep meselesi biraz da, hani arzı yok.
Şu pekmez çok enteresan geldi bana ya.
Evet.
Ben daha önce böyle bir şey... Onun bir kapağını açar mısın ya?
Elbette. Şöyle açayım size efendim. Bismillah.
Bu pekmez dedin sen.
Evet. Sırdan yapılmış bir pekmez.
O petek balın üst sırtından alıyorsunuz ha?
Aynen. Sırrın valla annemin yaptığı işlemi bilmiyorum. Yaparken ben hacdaydım.
Peki bunun rengi niye koyu?
Pekmez koyu renk olur. Güneşte bekletiliyor çünkü bu. Evet. Bunun olgunlaşması gerekiyor. Şöyle.
Ona kadar?
Bu 150 lira söylüyorduk. Şu an 100 liraya bırakıyoruz akşam pazarı. Çünkü kavanozu Bingöl'e götürmek zor olacak buradan. Evet. Şöyle karakovan balımız.
Bunlar da sizin karakovanlarınız.
Evet. Bizim karakovan orijinal çıta şekli hali böyle. Şu kasnakları biz yapıyoruz ki keserken çok hassas.
Peteği arı yapıyor.
Evet. İçindeki aradaki burada biz sadece tahtayı bırakıyoruz kovanın içine. Şu diğerinde şöyle göstereyim. Düz peteğimiz kalmamış. Şu balı diyelim. Şunun arasındaki mum, bal mumu şu aslında. Bunun arasındaki bal mumu bu.
Ama
Yani yine baldan ve mumdan yapılmış bir şey. Fabrikada üretiliyor.
onun ne kadarı bal, ne kadarı mum?
Çoğu mumdur onun.
Bu mu? Çoğu bu mum.
Mum.
Ama bu sadece aradaki ince çizgi bal mumu, geri kalanı bal. Şu gümeçleri arı kendi örmüş.
Tabii tabii geri kalanı.
Bu balın şu karakovandaki baldan bir farkı yok. Aynı bal, sadece aradaki mum şu. Bu mumun kullanılmasının sebebini de açıklayayım size. Arı 1 kilo mum örmek için 10 kilo bal tüketiyor.
Ama o mumu yiyoruz tabii.
Biz bu yiyilmiyor. Şimdi bunu size bıraktığım zaman siz bu aradaki mumu yemiyorsunuz.
Ama sen onu Ama şimdi sen bak.
Karakovandakinin arada olanı yiyiliyor. Çünkü onu arı üretmiş.
He,
Bu fabrikasyon.
şimdi buradaki karakovan.
Evet, o karakovan. Arı kendi örmüş. Orada hiçbir insan müdahalesi yok.
Şimdi buradaki bütün petek balların hepsinin peteğini arı mı örüyor?
Bunun hayır.
Piyasadakileri.
Şöyle söyleyeyim.
Öyle ha.
Düz peteğin şu arasındaki mum fabrikasyon. Fabrikasyon dediğim yine baldan ve mumdan yapılan bir şey. Kekten yapılan bir şey. Ama bunun arasındaki şu aradaki bal mumu arının kendi ürettiği.
Tamam, o karakovan. Tamam. Tamam.
Evet. Yani şöyle baldan tasarruf için şu kullanılıyor. Bu da balın değerini biraz düşürüyor aslında. Ucuz olmasının sebebi bu.
Bal hakkında biraz bilgilendik ama tabii balı esas dediğin gibi üretici bilir nasıl bal olduğunu.
Estağfurullah. Eyvallah.
Şimdi sen de buradaki balın nasıl bal olduğunu sen biliyorsun.
Yani biz üreticiyiz.
Abi tüketici bunu yanlış anlamasın. Bu da bal mumu.
Evet.
Arı 1 kilo mum örmesi için 10 kilo bal tüketiyor.
Tamam.
Bunu ördükten sonra biz bu boş mumları eritiyoruz, fabrika veriyoruz. Fabrikada makineden geçirip tekrar bize bu şekilde veriyor.
He.
Yani bir fabrikasyon dediğim bir
Yani bunda herhangi bir
He, o tamam.
kimyasal bir şey yok.
kalın, herhangi
Gene arının ürettiği şey.
Yine doğal. Evet. Yine arının ürettiği
tabi arı
Tamam.
bir şey.
ürettiği kalın olduğu için ağızda biraz kalıntı yapıyor normal petek balında.
Peki hepsi öyle midir?
Hepsi öyle değil. Karakovan öyle değildir ama düz petek böyledir.
Yok yok, karakovan öyle değil. Tamam.
Evet.
Mesela dışarıda piyasadaki bütün petek balların, karakovan
Petek balı öyledir.
Tabi petek bal
olmayanların peteği hep öyle midir?
Aynen. Hep böyle, evet.
olarak satılanlara hepsinde bu var.
Hepsi budur.
Tabi ama kara kovanda bu yok.
Poleni anlatayım hocam. Musa, poleni anlatabilir misin abi?
Yani bir de bizim bu balın bir reklamını yapsanız çok iyi olur ya. İnsanlar en azından ulaşabilir.
Yapıyor abi zaten.
Evet, Balistan. Bingöl. Bingöl'ün kendine has balı. Orada telefonu da var.
Evet.
Zaten izleyenler görecekler.
Karekod uygulaması koyduk. Instagram hesabımıza oradan ulaşabilirler. Karekod. Şurada
Bu polenin renkli olması önemlidir derler. Değişik çiçeklerden aldığı için.
evet. Farklı çiçeklerden geldiği için rengi biraz farklı. Şöyle göstereyim size. Farklı renklerde çiçeğin türüne, çeşidine göre değişiyor. Tabii. Şöyle şu yakından çekebilir misiniz? Bu polen çiçeğin tozu aslında. Arının farklı çiçeklerden toplayıp kovana getirdiği ve yavrusunu beslemek için kullandığı, oğul döneminde özellikle kovanda çok tüketilir. Bu olmasa arı üremez. Yani ürese de oğulla larvalar aç kalır. Onun için bu kullanılıyor. Şöyle biraz şöyle balla.
Bu propolis mi?
Evet, o propolis. Bizim burada şey vardı.
Abi hoş geldiniz. Buyurun bal ikram edelim. Şu an bayağı tabii geç geldiniz ha, biliyorsunuz.
Pergamız vardı, arı ekmeğimiz. Ona birkaç kanser hastası tanıdığımız vardı. Onlar için ilaç niyetine getirdik.
Abi buyurun bal ikram edelim.
O da polenin aslında şeyde işlenmiş hali. Peteğin gümecinin içerisinde.
Biraz var bir gün de olsa buna yine.
Bir de bende katı şey vardı burada. Propolis. O da bitti.
Çağlar Bey, buyurun.
Ya keşke daha bu yayını daha erken yapmış olsaydık. Daha fazla çeşit üzerinden bilgilendirme yapabilirdik.
Arkadaşlar, Maltepe etkinlik alanındaki Bingöl Günleri'nin birinci bölümünün yavaş yavaş sonuna geliyoruz. İkinci bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.